Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerin Abbas tarafından kaçırıldığını öğrenen Devran, Cevdet ve Yusuf bir öfkeyle harekete geçer. Gelini Azize'nin kaçırılmasına öfkelenen Vahap ise adamlarını toplayarak Abbas'ın izini sürmeye başlar. Abbas kızlar için korkunç bir plan yaparken Cemo'yu da acımasız bir kader beklemektedir. Azize ve kardeşlerini kurtarmak için Devran ve Cevdet adım adım Abbas'a yaklaşırken Zeliha ve Fidan Abbas'ın elinden kurtulmak için cesur bir gelişmede bulunur. Ancak her şey planlandığı gibi gitmez. Abbas'a boyun eğmeyi reddeden Azize, Devran'ın kendisini kurtaracağından emin olsa da Cemo'nun yaşadıklarıyla ilgili büyük bir endişe içindedir. Kardeşleri kurtarma operasyonu ise son derece zorlu ve tehlikeli olacaktır. Tabii ki bunlar ve daha fazlası yeni bölümde karşınızda olacak. Sizler için yeni bölümde.